Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugünkü videoda beraber görmüş olduğunuz portreyi çizeceğiz. Bu videoda hem portre taslağını hem de tonlamayı anlatacağım. Fakat bu videoyu izlemeden önce burun, dudak ve göz çizimini anlattığım diğer videoları izlemenizi tavsiye ederim. O videolarda çok daha ayrıntılı anlatmıştım. Bu videoda ise daha çok portrenin genelinden bahsedeceğim. Şimdi taslakla başlayabiliriz. Ben referans fotoğrafıma ekrandan bakacağım. Ama isterseniz çizeceğiniz boyutta çıktısını alıp yanınıza koyabilirsiniz. Kafatasını belirleyen bir yuvarlak çizerek başlıyorum. Bu yuvarlağın başlangıç kısmı kafanın en üst kısmı. Yani alın çizgisinden başlatmıyorum. Buna dikkat etmeniz gerek. Sonrasında orta hattı belirlemek için çizdiğim yuvarlağı ortadan ikiye bölen dik bir çizgi çekiyorum. Bu çizginin sonuna çeneyi ekliyorum. Şu anda attığım çizgiler genel olarak neyin nerede olduğunu belirlememize yarayacak. Sonrasında gözlerin bulunduğu çizgiyi çekiyorum. Yuvarlağın en alt kısmına da burnun yerini çiziyorum. Burun ve çene çizgisinin ortasına ise ağzın bulunduğu yeri ekliyorum. Referans fotoğrafımı iyice inceleyerek yüzün genel hatlarını çiziyorum. Bu hatlar ilk çizdiğim yuvarlakla birleşiyor. Taslak aşamasında kalemi olabildiğince az bastırmanız gerek. Fazla leke oluşturmaması için HB numaralı bir kalem seçebilirsiniz. Bu aşamada tek ve net çizgiler atmaya çalışmıyorum. Kalemi ileri geri hareket ettirerek araştırma çizgileri atıyorum. Sonrasında alın çizgisini ekliyorum. Gözlerin yerini ve formunu belirtmek için yuvarlaklar kullanıyorum. Karşıdan bakan bir portre için iki gözün arasında bir göz genişliği kadar mesafe olur. Bunu göz kararı ölçerek iki gözün yerini belirliyorum. Göz pınarlarından aşağıya doğru çektiğimiz dik çizgi ile burnun genişliğini belirleyebiliriz. Yani bu çizgilerin bulunduğu yerde burun kanatları bulunacak. Eğer referans fotoğrafınızın çıktısını aldıysanız bu uzunlukları cetvelle ölçüp portrenize aktarabilirsiniz. Fakat elinizin alışması için bu tekniği kullanmanızı pek önermem. Şimdi de dudağın genel hatlarını çiziyorum. Kaşların bulunacağı yeri hafifçe çiziyorum. Şu anda taslağın genelini bitirmiş olduk. Şimdi her organı daha ayrıntılı bir şekilde çizeceğiz. Buna gözlerle başlıyoruz. Bu karşıdan bakan bir portre olduğu için gözlerin aynı yatay çizgi üzerinde bulunması çok önemli. Bunu sağlamak için üst göz kapağından, göz pınarından ve alt göz kapağından birbirine uzanan çizgiler kullanıyorum. Ve elips şeklinde gözlerin genel formunu veriyorum. Sonrasında burnu çizeceğim. Bunun için 3 tane yuvarlak kullanıyorum. Yuvarlaklardan biri burnun ucunu, diğer ikisi de burun kanatlarını belirliyor. Bu yuvarlaklardan yararlanarak burnun genel şeklini çiziyorum. Referans fotoğrafımı iyice inceleyerek burun deliklerini ve diğer ayrıntıları ekliyorum. Şimdi ise burun kemerini belirlemek için hafif bir tonlama yapıyorum.
Burun ve dudak arasındaki çukuru ekliyorum. Sonrasında dudağı çizmeye başlıyorum. Bu aşamalarda doğru bir benzerlik yakalamak için referans fotoğrafı oldukça iyi incelemeliyiz. Dudakların kenarıyla göz bebeğinin aynı çizgi üzerinde olması lazım. Göz kararı bu çizgiyi belirleyip dudağın genişliğini ayarlıyorum. Dudağın dış çizgilerini de hafifçe çiziyorum. Az önce çizdiğim çizginin bulunduğu yere irisi ekliyorum. Burada irisi tam yuvarlak şeklinde eklememeniz çok önemli. Eğer öyle çizerseniz korkmuş bir yüz ifadesi oluşur. Gözlerin bitişinden çektiğim çizgiye göre kaşların bitim yerini belirliyorum. Sonrasında kaşların formunu hafifçe oluşturuyorum. Yüz şeklini yeniden çiziyorum. Referans fotoğrafımdaki şekle uygun çizgiler atmaya dikkat ediyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Lütfen portre çizmeye yeni başladığınızda tanıdık kişiler çizmeyin. Çünkü benzetmeniz çok zor olacak ve her seferinde benzetemediğiniz için isteğiniz de kırılacak. Halbuki en önemli olan şey benzetmek değil, proporsiyonları doğru yerleştirmek. Şimdi kulağı ekleyerek devam edelim. Kulağın bitiş noktasının gözler ve burun arasında olduğunu belirliyorum. Bu genişliği kullanarak kulağın genişliğini de ölçmüş oluyorum. Şu ana kadar olan aşamalarda gördüğünüz üzere portre çizerken her zaman farklı çizgiler çekip bunların arasına ayrıntıları ekliyorum. Yani bu çizgiler sayesinde neyin nerede olduğunu kolayca anlayabiliyorum. Bunu sağlamak için referans fotoğrafınızı çok iyi inceleyin. Şimdi elime bir uçlu kalem alıp daha ayrıntılı ve net çizgiler atmaya başlıyorum. Ayrıntıları arttırarak eskizimizi son haline getirdik. Şimdi tonlama aşamasına geçebiliriz. Bu aşamada ilk adım olarak ışığın hangi taraftan geldiğini bulmamız gerekiyor. Referans fotoğrafımızı incelediğimizde ışığın soldan geldiğini anlıyoruz. Çünkü yüzün sol tarafı aydınlık, sağ tarafı karanlık kalmış. Bu yüzden yapacağımız tonlamayı sağ tarafta yoğunlaştırmamız gerek.
Hafif bir şekilde tonlamaya başlıyorum. Şu anda HB numaralı kalem kullanıyorum. Ben tonlamanın ilk aşamalarında H ve HB numaralı kalemler kullanmayı seviyorum. Sonrasında ise 2B ve 3B kalemler kullanarak daha koyu alanları tonlayacağım. Lütfen malzemelere çok fazla takılmayın. Elinizde birkaç tane dereceli kalem olması tonlama için yeterli olacaktır. Kalemi hızlıca ileri geri ittirerek çizgisel bir tonlama yapıyorum. Üst üste bu şekilde katmanlar uygulayacağımdan sonrasında yumuşak bir görüntü oluşacak. Ben dağıtıcı kalem kullanmayı pek sevmiyorum. Sadece birkaç yerde kullanacağım ama isterseniz siz kullanabilirsiniz. Şimdi 2B numaralı uçlu kalemle göze ayrıntıları giriyorum. Bu aşamaları çok ayrıntılı bir şekilde anlatmadım. Öyle yapsaydım video çok uzayacaktı. Zaten göz, burun ve dudak için kanalımda ayrı videolar var. Onları da yukarıya yerleştireceğim. Lütfen bu videodan önce onları izleyin. Orada her aşamayı detaylı bir şekilde anlatmıştım. Tonlamaya devam edebiliriz. Belli bir sıraya göre ilerlemiyorum. Fakat benim gibi sağ elinizi kullanıyorsanız sol taraftan başlamanız iyi olacaktır. Çünkü eliniz her seferinde çizimin üzerine gelecek. Bu da tonlamanızın istemediğiniz şekilde dağılmasına neden olabilir. Bunu kontrol etmek için elinizin altına bir dosya kağıdı koyabilirsiniz. Seçtiğimiz fotoğrafta ışık soldan geldiği için sağ tarafta burnun bir gölgesi oluşmuş. Bu yüzden oradaki tonlamayı daha koyu yapıyorum. Bu arada tonlama yaparken kalemlerinizin uçlarını falçatayla açmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu şekilde tonlama yapmanız çok daha kolay oluyor. Daha uzun bir uç elde etmiş oluyorsunuz. Bu sayede çizgileri daha kontrollü atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi defterimi sürekli sağa sola kaydırıyorum. Çünkü tek bir pozisyonda çizgi atmak çok zor. Daha rahat çizgiler atabilmek için defterinizi döndürmeniz sizin için kolaylık sağlayacaktır. Işık soldan geldiği için dudağı tonlarken de sağ tarafı daha koyu yaptım. Genel tonlamayı tamamladım. Şimdi kaşlara geçiyorum. Bu aşamada ilk olarak portmin kalem kullanıyorum. Bu kalemle kaşın genel şeklini oluşturduktan sonra uçlu kalemlerle kıl görüntüsünü vereceğim. Burada kaşların yönüne dikkat etmemiz gerekiyor. Kaşların uzandığı yöne göre çizgilerimi atıyorum.
En son olarak da 03 numaralı uçlu kalemimi kullanıyorum. İnce kaşları bu kalemle ekliyorum. Ve kirpikleri ekleyerek devam ediyorum. Şimdi dudaktaki tonlamayı koyulaştırıyorum. Uçlu kalemimle dişleri ekliyorum. Dişlerin üstüne de hafif bir tonlama yapıyorum. Bu kısmı beyaz bırakırsanız çok yapay bir görüntü oluşur. Tonlamamız gerekiyor çünkü dişlerin üzerine dudağın gölgesi düşüyor. Yüzün dış hatlarını belirginleştiriyorum. Şimdi de dudaktaki çatlak görüntüsünü ekliyorum. Saçları tonlayarak devam ediyorum. Referans fotoğrafımızda saçların ayrıntısı çok gözükmüyor. Bu yüzden kısaca mantığından bahsedeyim. İlk olarak saçları bölmelere ayırıyorum. Bu bölmeleri kendi içinde ayrı ayrı tonluyorum. Çizgilerimi saçın uzandığı yöne doğru atmaya dikkat ediyorum. Koyu ve açık alanları belirgin bir şekilde tonladıktan sonra son aşama olarak dışarı doğru çıkan telleri ekliyorum. Bu kısımda düz bir alın çizgisi oluşturmamamız gerek. Dışarı doğru çıkan bebek saçlarını da çizerek daha gerçekçi bir görüntü oluşturabiliriz. Boyundaki tonlamayı da hafif bir şekilde ekliyorum.
Şimdi aydınlatma aşamasına geçiyoruz. Kullandığımız 3 çeşit silgi var. Hamur silgi, kalem silgi ve normal silgi. Bu aşamada daha çok hamur ve kalem silgiyi kullanacağım. Işığın soldan geldiğini söylemiştik. Bu yüzden aydınlık alanlar daha çok solda yer alacak. İlk olarak iristeki aydınlık alanı yapıyorum. Sonrasında burnun ucundakine geçiyorum. Silgimin ucu çok küçük olmadığı için biraz fazla alanı silmiş olabiliyorum. Bu yüzden sonrasında kalemle etrafında düzenlemeler yapıyorum. Şimdi de hamur silgimin ucunu inceltiyorum ve burun kökündeki aydınlık alanı yapıyorum. Sonrasında dudağın üst kısmına geçiyorum. Bu kısmı yaparken sürekli referans fotoğrafımı kontrol ediyorum. Orada gördüğüm diğer aydınlık alanları da ekliyorum. Bu aşamada asıl kavramamız gereken şey, ışığın geldiği tarafta yüzün en çıkıntılı kısımları en aydınlık alanlar olacaktır. Göz pınarları, burun kökü, burun ucu, dudak üstü, çenenin ucu, elmacık kemiği ve kaşın altı bu aydınlık alanlardadır. Bu kısımdaki tonlamayı silip bu alanları açığa çıkartıyoruz. Şimdi de dudaktaki aydınlık alanları ekliyorum. Silgiyle silerek saçtaki tel görüntüsünü belirginleştirmek istiyorum. Sonrasında kalemle ince teller ekliyorum. Şimdi son aşamaya geçebiliriz. Bu aşamada beyaz posca kalem kullanacağım ve gözlerdeki parıltıyı ekleyeceğim. Kalemin içi beyaz akrilikle dolu. Yani isterseniz direkt beyaz akrilik kullanabilirsiniz. Göz pınarlarında da küçük parıltılar var. Onları da ekliyorum. Burun ucuna ve dudağa da küçük parıltıları eklemeye devam ediyorum.
Bu şekilde resmimizi sonlandırıyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoda anlattığım her şeyi ben kendi kendime öğrendim ve kendi yaptığım şekilde sizlere de aktarmak istedim. Umarım sizin için de anlaşılabilir bir video olmuştur. Eğer siz de benimle birlikte çizmek isterseniz referans fotoğrafımı Pinterest panomdan bulabilirsiniz. Her zamanki gibi kullandığım malzemeleri de aşağıya ekleyeceğim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.